Şeymanur Hanım, expomed Eurasia Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de Sterilmed olarak fuarda yer aldınız. Öncelikle Sterilmed neler yapıyor bu sektörde bahseder misiniz?
Sterilmed Medikal firmasında kalite kontrol ve süreç geliştirme sorumlusu olarak çalışıyorum. expomed iki bin yirmi beşe katılım sağladık her sene olduğu gibi. Cihazımız, firmamız iki bin dokuzda Ankara'da kuruldu. Üretim hala Ankara'da devam ediyor. Tamamen yerli üretim olarak üç temel cihazı üretiyoruz. Merkezi sterilizasyon ünitelerini kuruyoruz. Hastanelerde bulunan merkezi sterilizasyon ünitelerindeki buharlı sterilizatör, düşük ısı sterilizatör ve yıkama dezenfeksiyon cihazları başta olmak üzere sterilizasyon cihazlarının tamamını üretimi tamamen bize ait. Paslanmaz grubum var, ultrasonik yıkayıcı grubum var.
Peki daha önce bu fuara katıldınız mı? Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fuara daha önce katılım sağlandı. Benim ilk katılımım. Expomed'den çok memnunuz. Yani sektörden birçok firmayla aynı ortamda bulunuyoruz. Bu şekilde.
Yurt dışında fuarlara katıldınız mı? Bir karşılaştırma yapacak olsanız neler söylersiniz?
Tabii ki firmam Dubai'de yer alan Arab Health fuarına da katıldı. Hani ben katılımcı değildim ama Arab Health'te de çok fazla müşterilerle iç içe bulunuyoruz. Dış ticaretim, iç ticaretim çok fazla aktif olarak çalışıyor. Standımıza bekliyoruz herkese.